Ebebek YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Avukat Serpil Çınar. Bu videoda geçici velayetten bahsedeceğim. Öncelikle tarafların evliliği boyunca müşterek çocukların velayeti ortaktır. Yani her iki ebeveyn tarafından kullanılacaktır. Ancak taraflardan birisinin boşanma veya ayrılık davası açması halinde e, çocuğun velayeti taraflardan birisine verilecektir. Yani iki taraf ortak olarak velayet hakkını kullanamaz. Geçici velayette dava süresince çocuğun velayet hakkının taraflardan birisine vermesi kararıdır. Yani tedbiren verilir, dava sonuçlanıncaya kadar verilen velayet kararıdır. Ee, geçici velayet kararının anneye veya babaya verilmesi halinde dava süresince e, dava sonunda da kesin hale geleceği, yani anneye verilmişse dava süresince dava bitiminde de annede kalacağı yönündedir e, genel görüş. Ancak mahkeme esnasında olan olaylara, e, velayet hakkı, geçici velayet hakkı verilen ebeveyn tarafından bu velayet hakkının kötüye kullanılması, çocuğa şiddet uygulanması, bakımını, ilgisini e, eksik göstermesi halinde mahkeme kesin hükümle birlikte diğer ebeveyne de kalıcı bir şekilde velayet hakkı verebilecektir.